Savaşçı dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar para kazanıyor? Dizide Mehmet rolünü canlandıran Alp Öyken on bin lira kazanıyor. Dizide Gündüz rolünü canlandıran Ediz Hun on bin lira kazanıyor. Dizide Ahmet rolünü canlandıran Serhat Nalbantoğlu on bin lira kazanıyor. Dizide Selcan rolünü canlandıran Serenay Aktaş yirmi bin lira kazanıyor. Dizide Ali rolünü canlandıran Serkan Kuru yirmi bin lira kazanıyor. Dizide İlyas rolünü canlandıran Ali Tarık Fındık yirmi bin lira kazanıyor. Dizide Savaş rolünü canlandıran Anıl Tetik yirmi beş bin lira kazanıyor. Dizide Bektaş rolünü canlandıran Erkan Meriç otuz bin lira kazanıyor. Dizide Görkem rolünü canlandıran Ekin Mert Daymaz otuz bin lira kazanıyor. Dizide Oktay rolünü canlandıran Tamer Karadağlı elli bin lira kazanıyor. Dizide İbrahim rolünü canlandıran Murat Serezli elli bin lira kazanıyor. Dizide Haydar rolünü canlandıran Sarp Levendoğlu yetmiş bin lira kazanıyor.